Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Turnuvaya sayılı günler kaldı artık. Heyecanlıyız, biliyorum, görüyorum siz de çok heyecanlısınız. Tabii ki ülkemiz de çok heyecanlı. Bunu hissedebiliyoruz. Antalya'da güzel bir kamp ortamı vardı. Yoğun geçen zaten bir sezon oldu pandemi şartlarından dolayı. Yoğun geçen sezondan sonra en azından biraz dinlenip antrenman yapma fırsatı bulduk. Bu bize biraz iyi geldi. Ben öyle düşünüyorum. Burada Almanya'da da çok güzel bir ortam var. Çok güzel bir kamp ortamı var. İyi bir takımımız var. Aile ortamı var. Herkes birbirini seviyor, saygılı. Çok güzel geçiyor yani. İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda da istediğimiz hedeflere ulaşırız. Dediğim gibi çok güzel bir aile ortamı, çok güzel bir arkadaşlık ortamı var burada. Genç kardeşlerimiz çok iyi niyetli, çok saygılı. Abilerimiz zaten bize yol gösteren oluyor bir yandan. Dediğim gibi Umut, evet yakın arkadaşım ama herkesin masasına gidip oturup konuşabiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz. Bu çok özel bir duygu. Bu aile ortamını yakaladığınızda zaten başarılar da geliyor. Dünya Kupası elemelerinde zaten bunu bir yönde göstermiştik. Burada da çok güzel bir aile ortamı var. Herkes birbirini seviyor, sayıyor. Bu çok önemli. Umut'ta öyle güzel bir anım olmuştu. Benim için çok özel bir andı. Milli forma altında başarılara ulaşmak benim hedefim zaten. Güzel bir anım olmuştu. Ya grupta da İtalya zaten ekol takım. Turnuvanın da favorilerinden görünüyor. Ama biz her maça tek tek bakıp, tek tek hazırlanıp hedefimize doğru yürüyeceğiz, hayalimize doğru yürüyeceğiz. Ama tek tek bakmak bence önemli. Zorlayacak maç olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Ama ben kendime güveniyorum, takım arkadaşlarıma güveniyorum. Birbirimize güveniyoruz. Bu daha önemli bence.
Herkes de size güveniyor herhalde.
Evet, onu hissediyoruz.
Evet, Uğur Demirkırdı, Demirören Haber Ajansı'ndan sorusunu alalım.
İlk sorunuza cevap vereyim. Yani Altay çok güzel kelimeler kullandı orada. Ben de tabii ki buna katılıyorum. Burada kimin oynadığının bir önemi yok. Bu şanlı forma üstünüzde olunca siz zaten ayrı bir gurur, ayrı bir onur yaşıyorsunuz. Dediğim gibi burada kim oynarsa birbirine destek verir. Oynamayan, oturan, herkes birbirine destek verir. Buna canı gönülden inanıyorum ben. O yüzden kimin oynadığı önemli değil. Takımımızın başarısı önemli. Ben de bunun için çalışıyorum. Kişisel hedeflerim takımın başarısının önüne geçmiyor zaten.
Öbür soruda da çok güzel bir jenerasyon var. Çok yetenekli, çok değerli kaleciler var. Süper Lig'de zaten arttı bu kalecilerin seviyesi. Oynadıkça özgüven kazandılar, tecrübe kazandılar. Bunlar önemli çünkü ben de yaşadım. Genç genç yaşta Trabzonspor gibi büyük bir camianın kalesine geçtim. Ondan sonra tecrübe kazanmaya başlıyorsunuz. Çok iyi genç kalecilerimiz var. Zaten hepsini, birçoğunu alt yaş kategorilerinde beraber çalıştım ya da farklı takımlarla karşı karşıya geldik. Dediğim gibi çok güzel bir jenerasyonumuz var. İnşallah onlar da en üst seviyeye gelir, A milli takım seviyesine gelir. Tabii ki gelmiştir zaten. Hak eden zaten burada olur. O yüzden böyle cevaplayabilirim sorunuzu.
Teşekkür ediyorum. Veli Yiğit TRT'den.
Hem Avrupa Şampiyonaları hem Dünya Kupası dünyanın en büyük vitrinidir futbolcular için. Böyle bir gerçek var. Ve sen de uluslararası scoutlar tarafından, birçok kulübün uluslararası scoutları tarafından uzun zamandır takip edilen bir futbolcusun. Bu şampiyonada daha ayrı bir gözle takip edileceksin. Sen de bunu mutlaka ki farkındasın. Şampiyonada Türkiye için önemli olduğu kadar, milli takımımız için önemli olduğu kadar senin performansın kişisel açıdan da son derece önemli gelecek adına. Bu sende nasıl bir etki yapıyor? Daha fazla motivasyon mu sağlıyor yoksa bir gerginlik yaratıyor mu, onu merak ediyorum.
Ya şöyle söylediğim gibi benim kişisel başarılarım hiçbir zaman takımın önüne geçmedi. Kendi takımımda da milli takımımda da hiçbir zaman önüne geçmedi. Burada ben en üst seviyemde milli takımımıza yardımcı olmaya çalışacağım. Kişisel hedeflerim zaten sonrasından gerçekleşirse gerçekleşir. Önemli olan burada milli takımımızın başarısı. Bunun için çalışacağım, bunun için çabalayacağım. Öbür olaylar benim çok ilgimde değil yani.
Teşekkür ediyorum. Hilmi Sever Anadolu Ajansı.
Yani büyük maçların tabii ki konsantrasyonu daha farklı oluyor. İtalya çok büyük bir ekol ve onun konsantrasyonu tabii ki çok farklı olacaktır. Ama hocalarımız, yardımcıları verdiği analizler doğrultusunda onlara çalışıyoruz. Onların eksiklerine, artılarına çalışıyoruz. Dediğim gibi bizim için her maç ayrı, her maça tek tek bakıp hayallerimizi, hedeflerimizi en üst şekilde ulaşmaya çalışacağız. Bunun için çalışıyoruz. Böyle cevap verebilirim bu soruya.
Teşekkür ediyorum. Başka soru yoksa ben her zaman varsa evet Veli'den alalım tekrar. Veli Yiğit TRT.
Kaleci olarak İtalya'nın özellikle hücumcularını çalıştınız mı? Öyle bir analiz yaptınız mı?
Yapıyoruz. Yavaş yavaş başladık zaten. Hazırlık maçlarımız yeni bitti. Kendi seviyemizi de görme fırsatı yakaladık. Şu an yavaş yavaş ona da başladık. En ince ayrıntısına kadar çalışıp önlemler almaya çalışacağız.
Uğur Demirkırdı, Demirören Haber Ajansı.
Mutlaka rakip forvetler üzerinde, orta saha oyuncular üzerinde analizler yapıyorsundur. Örneğin bir maçta penaltı oldu. İtalya penaltı kullanıyor veya Galler veya o futbolcuların özelliklerine bakıyor musun? Daha çok ne tarafa vuruyorlar gibi.
Hı hı.
Mesela bu kadar detayına kadar mutlaka hazırlıyorsundur kendini.
Evet ya, bize analizler geliyor. Kaleci hocamız sağ olsun bize zaten gönderiyor analizlerini. Penaltı olunca nereye vurabileceğini zaten maçtan önce biliyorsunuz ama o an hislerinize de güvenmeniz gerekiyor. Her zaman oraya attınca oraya at diye bir şey yok yani. Ben öyle yapmayı tercih ediyorum.
Teşekkürler. Gürler Akgün tekrar. Başla sen hafiften, biz simülte ederiz. Peki.
Şimdi futbolda Uğurcan tabii ki iki bölge çok önemli. Atan ve tutan. Kader anı bu iki bölgenin elinde. Önünüzde Burak Yılmaz var ve Burak Yılmaz da Türkiye'nin en değerli golcüsü. A Milli Takım adına da kaptanlık görevini yapıyor.
Hı hı.
Onunla birlikte olmak size neler katıyor? Sizin için de bir örnek olsa gerek. Teşekkür ederim.
Yani şöyle anlatayım. Burak Yılmaz zaten bizim çocukluğumuzun efsanelerinden. Trabzonspor'da yaşadıkları, yaşattıkları bizim için efsaneydi. O zaman daha çok tribün tarafındaydık bu işin. Şimdi Trabzonspor'da da onunla çalışma fırsatı buldum. Çok önemli, çok profesyonel, bize ışık tutan bir oyuncu. Burada da çok lider özellikleri, sağ içi, sağ dışı lider özellikleri çok yüksek olan bir oyuncu. Gerçekten kendisi çok profesyonel. 35-36 yaşlarında Fransa'da yaptıkları da zaten belli. O yüzden bize güzel bir ışık tutuyor yani. İnşallah biz de onun kadar başarılara çıkabiliriz.
Başka soru var mı? Yoksa son soru hakkımı gene ben kullanayım. Milyonlarca Türk sizden hepimiz başarı bekliyoruz. Onlara vermek istediğin son bir mesaj var mı? Neler hissediyorsunuz? Neler hissettiriyorlar size ve şampiyon öncesi son mesajlarını da onlara verelim.
Demek istediğim bu bizim milli takımımız, bu bizim milletimiz, biz bizim çocuklarız yani. Euro 2008'i ben iyi hatırlıyorum. Ondan sonrası Euro 2016'yı hatırlıyorum. Euro 2008'de Nihat abinin attığı golden sonra hala tüylerim diken diken oluyor şu an bile.
Evet.
Bize inansınlar, bize güvensinler. Hiçbir camianın hiçbir zaman hiçbir önemi yok. Milli takım forması, ay yıldızlı bayrak her zaman her şeyin en üstündedir. Bize inanmaya devam etsinler, bize güvenmeye devam etsinler. Duaları bizlerle olsun. İnşallah biz de onların dualarını karşılıksız bırakmamak için çalışacağız. Sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Buna göre çalışacağız. Bizim çocuklar inşallah iyi şeyler yapacak.
İnşallah herkes sizden aynısını bekliyor. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Toplantıyı burada kapatıyoruz. Şimdi önce fotoğraf için Uğurcan'ı dışarıya alacağız. Daha sonra da kısa röportajlar için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Tebrikler.